Hollanda'nın bu çiçekli ve boyalı bisikletleri de ünlü ve bunların bir hikayesi var. Gösterebilirsem, yalnız biz şeyden indik. Güneş açtı, iyi mi? Bottan indik, güneş açtı. Bakın. Şurada da pembe bir bisiklet var. Pembe çiçekli bir bisiklet var. Hikayesi şu. Size evleri de, yüzen evleri de göstererek anlatayım. <clears throat> Bu bisikletlerin hikayesi şöyle. Amsterdam'da, yani tabii Hollanda'da aslında ama Amsterdam özelinde bir, şu anda adını hatırlayamadığım bir kadın, söylemişlerdi kadının adını ama
If you book on the website, also labels Oh no, this is at the other side of the building.
hatırlayamadım şu anda. Adını hatırlayamadığım bir kadın şey yapıyor.
So if you go to the left here and then go straight.
Düşeceğim şimdi de, pardon, kusura bakmayın. Tabii yüzlerce binlerce bisiklet var. Bisikletini bir yere gittiğinde ve park ettiğinde karıştırıyor. Bu kendi bisikleti mi, başkasının bisikleti mi, onun şey yapıyor. Karıştırıyor. Onun için onun kocası ona bir şey buluyor. Çare buluyor ve bisikletini böyle boyuyor. İşte bir takım ayırıcı başkaları başka bisikletlerden ayırması için kolaylık sağlamak adına çiçeklendiriyor vesaire vesaire. Bakın evlerinin balkonunda, yani bot bu, tekne ev, bahçe, hatta bahçesinde keyif yapan insanlar.
You can take a seat and buy the tickets in the boat. Call your cash, my colleague will give you help and safety. You're welcome.
Evet, bu bot gezisinden ne anladık? Hiçbir şey anlamadık arkadaşlar. Ben kendi adıma yani söylüyorum.
Would you like to join us for a tour?
Daha önce 2 saatlik turda öğrendiklerimi tekrarladılar. Hani bütün kanal sokakları da birbirine benziyor aslında. Tekrar etmiş oldum yani. Bakın ne kadar yamuk evler. Çok hoş, çok güzel duruyorlar. Arayı kapatmış. Çok moda olmuş bir zaman sonra bu sağa sola devrilen evler. Evet. Şimdi başka yerlere bakayım. Gösterebileceğim yerler var mı size? Görüşürüz.